Musa Halid Bağdadi Hazretleri'nin şu ifadeleri hepimizin bir ibret vesikası olmalıdır. Halk nice zayıf kimselere acıyarak bakarken onlar bu dünyadan son nefes selametiyle gitmişlerdir. Halk nice zayıf kimselere acıyarak bakarken onlar bu dünyadan son nefes selametiyle gitmişlerdir. Buna mukabil yüksek ilim, amel, hasep, nesep sahibi birçok kimse de gaflete düçar olarak imansız ölmüştür. Bu işte esas olan son nefes olunca kendini beğenmeye çalışmak, gurur ve kibre düşmek büyük bir bedbahtlıktır. Hakikaten kalplerdeki takva duygusunun kimde daha yüksek olduğunu, dolayısıyla kimin hak katında daha hayırlı olduğunu ancak Allah bilir. Kalplerin pencereleri yalnız ona açıktır. Dolayısıyla her geceyi Kadir, her gördüğün Hızır bil denildiği gibi hiç kimseyi hor görmeyip incitmemek icap eder. Zira hor görülüp inciltilen niceleri vardır ki Allah'ın salih kullarındandır. Bu sebeple Rabbimiz ayet-i kerimede şu ikazlarda bulunuyor. El-Hümeze. İnsanlar arkadan çekiştiren, kaş göz işaretiyle alay eden her kişinin vay hali. Allah'ım sonumuzu hayret. Bu hataya çok düşüyor ya. Meczup tabiatlı böyle güzel bir insan olduğu zaman onun konuştuğuna, şey ettiğine bakıyor. Bak yine konuşuyor. Allah bunu yapmayın diyor. Onlar diyor bu ayetin devamında ateşten sütunlar vardır diyor. Onlara yatırılacak diyor. Ağzı kapatılacak. Allah'ım yakmasın ya Rabbi. El-Hucurat 11. Ey müminler, bir topluluk diğer bir topluluğu alay almasın, alay geçmesin. Belki de onlar kendilerinden daha hayırlıdır.